Günaydın. Zihni bir video paylaşmış eşim. Eşit ebeveynlikle ilgili. İzlemediyseniz izlemenizi de tavsiye ederim açıkçası. Biraz şöyle aslında gerçekten etrafımda en eşit ebeveynliği uygulamaya çalışan insanlardan biri olarak Zihni'yi söyleyebilirim galiba. Yani başka bir böyle bir baba da tanımadım şimdiye kadar. Gerçekten emzirmek dışında her şeyi yapıyor sanırım. Ne bileyim, ilk bir hafta ben çocuğun altını değiştirmeyi bile bilmiyordum neredeyse. Yani o öğrenmişti zaten hastanede ve biz doğrudan bir görev paylaşımı yapmıştık bu değişime dair. İşte o altını değiştiriyor, gazını çıkarıyor ve diğer şeyleri yapıyordu. Hakikaten emzirmek dışındaki şeyleri yapıyordu. Şimdi de doktorumuzun tavsiyesiyle de geceleri de ikiye böldük biz. Gece ilk yani bir uyandığında Zihni kalkıyor. O yani ya süt sağmış oluyoruz ya da mama yiyor. Ama Zihni çözüyor bu yemek meselesini. Böylece ben de bir blok uyku uyumuş oluyorum. Yani işte 3-4 saatlik, 5 saatlik neyse artık o. İşte diğer nöbette de ben kalkıyorum. Böylece gerçekten geceleri de ikiye bölmüş olduk. Yani gündüz zaten o işte olduğu için bebek bende oluyor. Şunu fark ettim. Dün böyle bir şekilde öyle ya da böyle gergin hissediyordum çok. Ve yani Zihni işte ebeveyn anneler kendilerine bir saat bile ayıramıyorlar diye bir araştırmadan bahsettiğinde videosunda ben de dönüp Zihni'ye yani ben de ayıramıyorum galiba dedim. İşte dün biz bir yürüyüşe çıktık geldik falan ama başka bir dünya yani kendine vakit ayırmak. Sonra şunu fark ettim, şunu düşündüm yani bu sabah da. Mesela işte şimdi Zihni de çocuk Zihni aldı. İşte sabah ben uyandım onunla beraber filan. Şimdi onunla beraber. Sonra böyle biraz evi toplamaya falan başlayacaktım. Ve bıraktım, saldım. Dedim ki ben bir terasa çıkayım, kahve içeyim yani. Diyeceğim şu ki bırakmayı da bilmiyoruz bence çok fazla. Yani ben kendi adımı bırakmayı bilmiyorum. O yüzden bu bir öz eleştiri videosuna da dönmüş olsun. Yani işte öyle bir boşluk varsa işte bebeğin kıyafetleri katlanacak, işte evde çamaşırlar var yıkanmış onlar katlanacak, işte ne bileyim ortalık bir toplanacak, bir kahvaltı edilecek bir şey olacak falan. Hemen onlara girişiyorum. Hayır abi, yani bir yandan da böyle bir şeyi, böyle bir alanı açan eşiniz varsa eğer siz de durmayı öğrenin. Bu annelerin de durmamak gibi bir şeyi var ya, yani hani söylüyorsun şunu yapma, dinlen, yorulma, işte ne bileyim işte temizlikçi çağıralım, işte şu kadarını da sen yapma artık falan. Yok abi, her şeye müdahil olmak istiyorlar haklı olarak. Bence bu yılların getirdiği bir şey ve biz kız çocuklarının da onlardan öğrendiği bir şey.
O yüzden durmayı öğrenmek gerektiğini de öğreniyorum ben. Ve hani bu hafta içinde özellikle en azından Zihni burada olduğunda, eğer böyle bir vaktim varsa biraz durmaya, işte yarım saat mi bir saat mi neyse artık kendimi bir şekilde vakit ayırmaya çalışmaya and içiyorum.